Şey, onu şey yaptırdım. Ne? Ayağım şey
Hocam e, şey bunun rengi nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Değil mi?
Evet, evet.
Hocam evet.
Çok hoş olmuş.
Sayenizde.
Ay, estağfurullah. Peçetemiz nerede?
İçimizdeki
Dur ben sana çıkarayım.
Çok büyük.
Çok büyük. Solu dört tane
Neresi?
Olsun.
Kalp kırmızısı. Karıştırıyorsun. Bebe mavisi olacak.
Hocam siyah boya alabilir miyiz? Siyah boya nerede? Şunu geçer.
O kapatır mı?
Kapatırdık zaten.
Kapat.
Bunları yeşile boyayın.
Tamam.
Sizin boya karıştıracak kabınız yok herhalde.
Bu hocam.
Var mı?
Yok, kabım yok.
Ha, işte.
Hocam bunu burada bırakıyorum.
Belki Bu müsait mi? Müsait. Workshop çalışmasında taş bebek ve taş boyama olarak yapıyoruz. Taşlarımızı e, barajdan, Bozova'dan gidip barajdan toplayıp getiriyoruz. Bir nevi geri dönüşüm oluyor. E, taş boyayarak da e, ürün çıkartabiliyoruz. Var. Ayrıca giydirmeler de yapıyoruz. Seramik hamuruyla birlikte.
Bize bu imkanları sağladığı için Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Okul öncesi öğretmeniyim. Kızımla beraber tesadüfen yoldan geçerken burayı keşfettik. Ee, ve geldiğimizde işte hocaların güler yüzlülüğü, okul idaresi olsun, arkadaşlar, ortam çok hoşumuza gitti. Ve yaklaşık üç haftadır buraya geliyoruz. Ee, gerçekten bütün kadınların e, kesinlikle gelmesi gereken bir kurs. Ben yaparken, kızım yaparken deşarj olduğumuzu, böyle üzerimizdeki o negatif enerjiyi attığımızı hissediyoruz. Ben de bence bütün kadınların kendileri için de olsa, yani günde bir e, iki saatliğine de olsa kendine zaman ayırıp buraya gelmesini herkese tavsiye ediyorum. Bu konuda okul idaresine, öğretmenimize ve Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkanla tanıdıkları için bütün kadınlara.
Yaklaşık bir yıldır ben zaten Urfa'dayım ve bir yıldır bu geldiğimde iki ay sonra burayı keşfettim. Bir yıldır buraya geliyorum. Çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Kurstaki hocalarımızın ilgileri, alakaları hepsi çok iyi. Çok onlara çok teşekkür ediyorum. Benim Urfa'ya alışmamı, buraya konsantre olmamı daha iyi sağladılar. Bize bu imkanı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.